Bizden sonra bir hareketlenme oldu.
Para kazandırıyor.
Gevşemiş ha. Niye gevşedi biliyor musun?
Soğuk sıcak mı?
Soğuk sıcak gevşedi.
Bugün gelmezler mi?
Biraz soğuk tabii.
Yeni geçmiş bak. 10 saniye giden çocuğu okulan
Ya dursun burada, burayı sonra.
İkinci dönem alakalı.
Bence de. Keşke seminer haftası olsaydı.
Baskı makinesi almışlar iş dokuma.
Niye?
Başka ilçe çalışmıyor.
İşte biliyor, bunu biliyor. Çok söylediler yani yanlış okul bu kadar katlı okulun kapısının olması lazım diye ama işte eski liseyi kapattılar, yenisini açtılar. Bizim köyde çok proje bulmadı.
Bu bir okul gelişim projesi olarak başladı, eTwinning projesi. Biz de bünyanımızın kültürel bir değeri olan bünyan halısını okulumuzda yaşatmayı, sürdürmeyi ve öğretmeyi düşünerek böyle bir projeye başladık. Ve okul müdürümüz Ümit Tepeli'nin de destekleriyle okulumuzda bir halı atölyesi kurduk.
Peki nasıl tepkiler aldınız? Nasıl ilerledi yani?
Yani bizim en başta bu atölyeyi kurmakta biraz zorlandık işin açığı. Çünkü malzeme bulmakta zorlandık, tezgah bulmakta zorlandık. Çünkü ölmekte olan demeyeyim, artık ölmüş bir sanat diyebiliriz. Çünkü günümüzde artık çok kimse evinde halı dokumuyor. Bünyan geçmişten günümüze bir halı merkeziydi ama günümüzde çok fazla halı dokunmuyor. Eski tezgahlar Atılmış, yakılmış, ipler çöpe atılmış. Biz o manada işte tezgah bulmakta, malzeme bulmakta zorlandık ama sonuçta böyle bir atölye kurmayı başardık. Biz de aile geleneğinden geliyor. Biz Bünyanlıyız. Proje ortağımız, beraber proje yaptığımız Şengül Hocam var. O da Almanca öğretmenimiz. O da Bünyanlı. Biz zaten aile geleneğinden halı dokumayı bilen insanlarız. Bünyanlıyız. Çocukluktan beri bu işin içinde yetiştiğimizden biliyoruz zaten. Ve bunu gelecek nesillere aktarmak adına okulumuzda öğrencilerimize öğreterek bu kültürü yaşatmaya çalışıyoruz. Bir kere devlet desteği gerekiyor. İkincisi, bunların kaybolmasının en büyük sebeplerinden biri ekonomik sebepler. Bizim Bünyan'da halıcılığın ölmesinin en büyük sebebi dokuyucuların emeklerinin karşılığını alamaması bugüne kadar. Bu sebeple de terk edilmiş bu işi sürdürmek. Ama gelecek nesillere bunu bir şekilde aktarmak gerekiyor. Bizim en büyük hedeflerimizden biri de buydu bu atölyeyi kurarken Şengül Hocam'la beraber. Yani bizler biliyoruz, Bünyanlıyız, o yüzden biliyoruz. Bu işin içinde yetiştik, annelerimizden, babaannelerimizden, anneannelerimizden gördük, o yüzden biliyoruz. Ama bizim öğrencilerimiz de yarın bir gün bu okuldan çıkıp gittiklerinde biz Bünyan Fen Lisesi'nde okurken Bünyan halısını dokumuştuk diyebilsinler diyerek böyle bir projeye girdik.
Bu yıl eTwinning projesiyle Bünyan Fen Lisesi'ne katkımız olsun istedik. Projemizde Bünyan halısını konu edindik. eTwinning projemiz adım adım ilerleyen bir proje olduğu için öncelikle malzeme topladık. Biz projemizin konusunun coğrafi işaretli bir ürün olmasını istedik. Hem de unutulmaya yüz tutmuş bir üründü aslında. Çünkü eskiden biz çocukken de her evde bünyan halısı bulunuyordu. Ne yazık ki şu anda o kirkit seslerinden mahalleler mahrum. Biz de bunu tekrardan hatırlatmak istiyoruz insanlara. Bünyan'da mesela halı dokuyan erkek var mı derseniz yok. İsmail Hocam'dan başka. O bence bu mirasın elinde en büyük bayrağı tutmuş bir taşıyıcısı olduğunu düşünüyorum. Bu konuda da zaten Bünyan'da liderlik gösteriyor.